Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Müslüman, kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardımcı olur. Yanı başında komşusu açken tok yatan bizden değildir. Birbirinize karşı sevgi, merhamet ve şefkat de, müminler bir bedenin organları gibidir. Organlardan biri rahatsız olursa diğerleri de rahatsız olur. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır.